Babalar be! Adeta yapıştılar birbirlerine. Nerede alkışlar sizde? Nerede alkışlar? Bir yanda kıymetli güreş severler, Kırcağız'dan Levent Demir Ağbaş, diğer yanda Doğanköy'den Kadir Köseoğlu Kandilci. Tamam arkadaşlar, tamam, dikkat edin. Dikkatli olun.
Mahvetti hayvanı ya.
Arkadaşlar tamam. Evet, Ağbaş birinci, Kandilci ikinci arkadaşlar. Evet, Ağbaş'ın kupasını veriyoruz, bayrağını. Evet. Değerli misafirler, her iki mal sahibine alkış yapalım. Kazanan dostluk oldu. Dostluk kazandı, tamam beyler.
Ayağı gitti onun ya.